Canım gibi.
Jumping iki oyun, üç oynuyoruz arkadaşlar.
Gelelim.
Yarısını tam çekeyim.
Demek ki normalmiş.
Üzgünüm.
Ben de sanıyorum ki can iyileştiriyor.
Sen de diye bana uğraştırıyorsun. Bana ne yapıştırıyorsun oğlum?
Aha. Anne benim telefonum arayamıyorum bazı kere. Şey de tamam demek gerekiyor. Şey.
Aa!
Senin telefonun mu var?
Eee var Allah'ım ya.
Telefonum ben
Abi gir gir gir. Ee? Ben oraya da yaklaşmak istemiyorum. Çıkışa da yaklaşmak istemiyorum. Sadece burada duracağım ben.
Senin eski telefonunu Yağız mı kullanıyor?
Bence buraya buradan çıkacağız. Taşlara çıkacağız. Ben taşlara çıktım.
Benim de pembe telefonum var. Yağız benim de pembe telefonum. Ama biliyorum zaten beş yüz kere gösterdim.
Ee?
Bu niye?
Ha Allah'ım ya Rabbim. Sen bana sabır ver. Kapandı. Lan burada bize ne yapacaklar? Ben şu kapıdan gideceğiz. Ready. Hazır. Aa, gidemiyoruz bu sefer.
Var mı birisinde? Bende var ama beni kimse arayamıyor. Hayır oyunda diyorum ben çaktırma. Öyle.
Acıktık. Pardon, acıktım. Yemek bulmamız lazım diyor. Doğru.
Selamun aleyküm benim ismim Muhittin. Yanlış aradım. Hayır, ben seni arıyorum. Arıyorum Muhittin'i mi arıyorum? Muhittin benim.
Canımız mı doluyor?
Başka arkadaşım var.
Yok.
İsmi ne?
E hadi oğlum ya.
Merkez merkez.
İki saat burada kaldı. İki dakika oldu. Burada mı geçeceğiz?
Adı Leyla. Adı Leyla.
Ne diyor? Ne yapacağız? Şu adama oy ver. Votes'e ver. Votes. Şu verdiğimiz adama ver.
Eti bana vermiş.
Aman adama verdik. Aa, adamı öldürdük, yiyoruz.
Adamı yiyor.
<laughs> Birisini kesip yememiz lazım. Keşke yemeseydik. Adamın kafasını yiyor bizimki. <laughs> Ben de kolunu yiyorum.
Benim de annemin kullanmadığı bir telefon var.
E hadi oğlum. Ay bitti. Yiyeceğimiz kadar yedik. Adamı yedik. <laughs> Adamı yedik arkadaşlar. Adamı yedik. E şimdi de çok tatlı istedi canım.
Bir aşağı.
Ah. Lan. Lan abicim göremedim. Koş. İyi ki canımız direkt gitmiyor. Lan taş geliyor. Aa, Daniel ölmemiş.
Abi galiba anladım, Daniel poster asmış.
Ya da Daniel, bu Daniel şey. Canım gitti benim.
Abi Daniel kendi posterini asmış oraya.
Beyaz ışık bitti mi? Lan bu kadar mıydı? Yok.
Daha bitmedi.
Lan bitseydi döverdim oyunu.
Ya biz alışveriş merkezinde pizza ve hamburger yiyeceğiz. Hadi afiyet olsun. Ama abim hamburger yiyecek, ben pizza yiyeceğim.
Aa, yan yana oturduk. Abicim ne yapacağız böyle böyle?
Ne yapıyorsun? İyi misin sen? Sizle beraber fotoğraf çekeyim. Çekelim mi? Çekilelim hadi.
Ha Hadi ya.
Yes. Yes. Bir daha poz ver.
Yes. Giderim. Poz ver bir. Yes, poz ver.
Ya da Friday Night Funkin'de kapışırsın.
Gittiler, gel. Burning shit. Nereye gittiler?
Ne haber?
Fatih ne haber?
İyi.
Anne, sen de gelecekmişsin benimle. Bizle. Tamam kanka, biz o, ben Oğuzkanlarla alışveriş merkezine gidiyorum.
Nasılsın?
Tamam, o zaman poz ver bir. Sen değil, ikiniz de. Poz verin.
Neredeyim?
Ver bir. Peynir. Dur anneme bir şey söyleyeyim. Ben, ben kapatıyorum, bay bay. Gideceğim.
Arkadaşlar. Korktum. Aa! Ne oluyor lan? Lan! Ne oluyor?
Aa, galiba bunun father. Father ne demek ki? Baba mı demek? Lan beraber saldırıyorlar. Oteldeki canavarla birlikte. Lan baba oğul saldırıyorlar lan. Father baba. Aa. Anam! Lan oha ya.
Lan arkadaşlar baksanıza bizi itiyorlar. Hadi. Ne oluyor lan? Oha! Aferin lan oteldeki aile. Uy, o bizi kurtaran ne oldu? Ha. Ben bak. Ana adamsın lan. Hayır. Abi sen bizi öldüren adam bizi kurtardı. Abi. Çok güzel. Abi ya. Bitti mi? Bizde ne oldu? Onun kafasını koparmıştı ama. Abi çok güzeldi. Ama arkadaşlar bunun için like atın. Yarısını çekemedim. Üzgünüm. En başlarını çekemedim. En başlarını çekemedim. Üzgünüm. Çok güzeldi. Yağız da aramızdan ayrıldı. Bu sonu görseydi çok güzel olurdu. Hoşçakalın. Bay bay. Abi bizi kurtardı. Biz gidiyorduk. Abi bizi o Jumping ikide ama bak Jumping birdeki adam bize bak aynısı oldu bak. İlk önce bu çıktı bildiğiniz üzere. Mansiyondaki canavar zaten oydu. Camping ikideki canavar o siyahlı. Onun bacağı kopmuştu. Sonra ne olmuştu işte? Başka bir adam bizi öldürmüştü.
Sonra işte galiba otel çıktı. Pardon, otel çıktı diyorum. Jumping iki çıktı arkadaşlar. Burada da o bizi kurtaran adam bizi öldürmeye çalışıyordu. Ve eğer Daniel'ı öldürmeseydik, öldürürsek o bizi kurtaran adam bizi öldürüyordu. Ama Daniel'ı öldürmesek, öldürmeyesek şöyle oluyordu. Siyah canavar gelip sen diyor ki sen o beş kişilik aileyi öldürmedin deyip kafasını kopartıyor. Sonra işte otel çıkıyor. Otelde de işte o bir siyah father diyen siyah canavar geliyor. O işte bizi öldürmeye çalışıyor. İşte otelde onu yeniyoruz çatıda. Sonra bizi kurtarıyor. beş kişilik aileden geliyor işte orada biz de kampımıza gidebiliriz diyor. Sonra işte o kampta arkadaşlar iki değil üç. Üçte ölüyorlar onlar. İşte otel öyle geçiyor işte. Girebiliriz. O tabi o beş kişilik aileden küçük çocuk canavar oluyor. O da Jumping birdeki canavar. Sonra mansiyon çıkıyor işte. Oradaki Jumping ikideki canavarın buraya geliyor. Bizi de eve davet ediyor. Sonra işte diyor ki çok mutsuz görünüyor işte. Sonra buradan evden kaçıyor. Sonra işte camımızdan bize bakıyor. İşte sonra bu çıkıyor. Bu üç jump, camping üç çıkıyor. Bunlar bir hikaye olarak sıralanmış. Jumping üç çıkıyor. Bu canavar tabi öldürememiştik. Tabi o canavar da yeni geldi burada. İşte Daniel'ın heykelini öldürüyor. Sonra işte işte daha demin geldiği gibi oteldeki canavar onunla yardım ediyor işte. Sadece tek ben kaldım onu. Sonra işte bizi e, aşağı itiyorlardı. Jumping birdeki Jumping birdeki diyorum. Buradaki oteldeki canavarla buradaki canavarla bizi itiyorlardı. Tam zaten şey bu beş kişilik ailenin anne baba kız kardeşi öbür kız erkek kardeşi falan geliyor. Hayaletleri ölmüş olan Jumping üçteki ölüyorlar. İşte sonra bizi kurtarıyorlar biz ölmeyelim diye. Hayaletleri geliyor. Alttan da Spider-Man gibi <laughs> Jumping birdeki beş kişilik ailenin Arkadaş işte oğlu geliyor. Bir bomba patlatıyor. Sonra işte bunlar ölüyor. Ama tabii biz kayıyoruz Daniel'la beraber. Sonra işte Jumping ikideki ve Mansion'daki işte aradaki o canavarla aynı kişi işte bizi kötüye yeniliyor. Ben kötü olmak istemiyorum gibi bir şey diyor galiba. Sonra işte bizi kurtarıyor. Böyle tam tren giderken Allah giderken bizi kurtarıyor tam. Ama kendisi aşağı düşüyor işte, o ölüyor. Zaten oteldeki ve işte buradaki yeni canavar ölüyor. Ama bu ölmüyor. Ama bu da işte sonda kendini bizim için feda ediyor ve ölüyor. Sadece ve sadece şu an Jumping birdeki canavar var. Eğer Jumping dört gelebilir, yeni canavar falan gelebilir. Ama şu an hala sadece bir canavarımız kaldı. Zaten iki canavarımız öldü. Buradaki ve şuradaki canavarımız öldü. E geriye kaldı bununla ikisi. Bununla ikisi işte Mansion'la kamp. İşte, işte bunların ikisi kaldı işte. Bunlar birleşik. E tabi bu da aşağı atladı bizim için. Öldü. E geriye kaldı buradaki canavar. E demek ki hikaye bitmedi. Demek ki daha Jumping dört gelecek. Buradaki canavar ölene kadar bu Jumping hikayesi ya da hotel işte Mansion hikayesi falan devam ettirecekler. Yani şu an hala bence devam edilecek. Bence güzel. Yani şu an hikaye devam edecek. Ama o canavar artık öldü çünkü artık oradaki canavar. Jumping'deki de hayalet oldu işte. O yaşıyor hala. Ama hikayede işte Mansion işte Jumping öldü. Oteldeki canavarla buradaki canavar da öldü. Kolları falan koptu. İşte Jumping'deki kaldı sadece. Anladığımız bu yani. Allah'ım. Daha neyini anlatıyor? Burada da bir, iki, üç, pardon üç, dört. dört kişi aynı kıyafet giymişler. Demek ki bunlar arkadaşlar. Böyle işte bu bu hikayesi devam ettirecek. Onu biliyoruz. İnşallah devam eder. Çünkü Jumping birdeki karakter ölmedi. O zaman devamı gelir. Hepsi ölürse, biz de ölürsek, çünkü biz ölmedik, yaşıyoruz. Evet, Jumping ikideki karakteri seçersek buradakini seçmemiz lazım. Buradakini hikaye katmıyor yapımcı. Neyse, hoşçakalın. Bay bay.